Sprunki Oj 2 diğerini bilmiyorum. Hadi bakalım başlıyoruz. Başladık. İlk önce bundan başlıyoruz. Tamam. Güzelmiş. Bundan başlıyoruz. Benim sevdiğim karakterleri koyacağım biraz sonra.
Bakmıyorsun değil mi?
Arkadaşlar buradaki şeyleri silsene. Yandaki sivri uçları, şimdiki şeyleri. O sonra ah, telefon kayıyor.
Burada bir sürü var. Ay ben burada kim var?
Arkadaşlar.
Bak ben bu ya orada merdivenlerde.
Oh!
Emir bana senin orada olduğunu söylemeyeceğim. Ben acayip gördüm. Bir şeyin altına sakladım.
Arkadaş.
Bir ya da herkes iki kere. Ben tekrar.
Aa ne? Ne? Tamam. Tamam. Oh.
Gösteriyorum.
Uy, Sigma gibi şarkı.
Hadi sen tekrar ben. İki kere, iki kere. Hadi. Hadi.
Aha. Arkadaşlar bu öldü. Bunun kafası gitti.
Hayır. Hayır. Hayır.
Bunun kafası gitti, görürsünüz. Aa, reklamı da başlayacağım lan, ödümüzü kopardı. Değil mi ya? Heh. Çok korkunç sesi, bu sesi anlayınca.
Ya ben bu yatağın içinde bir yer. Evet. Tavanlarıyla kontrol et. Belki de tavan.
Arkadaşlar bu geberdi. <laughs> Arkadaşlar buna hiçbir şey olmuyor biliyor musunuz? Arkadaşlar bunu görmeyin sakın. Şimşek. Şimşek McQueen. <laughs> Heh. Aa, arka ekran neden karardı onu? Onu bana yorumlara atın. Arka ekran neden karardığını yorumlara atın bana.
Beyin gitti. De. Oğlum oyun dondu. Hemen bunu koyalım. Abi. O sırada bu. Arkadaşlar bu böyle güneşleniyor. Da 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 da. Ah. Aga, bunun arkadaşı öldü. Zaten göstereceğim buradaki morlu pembeli mi ne, o öldü için oynayamıyor. Arkadaş bu erimiş. Onun sesi çok korkunç. Oo oğlum onunla çok iyi şarkı yaparız. Bunları yaparız ha. %100. Arkadaşlar bu böyle olacak tabii ki. Ay. Arkadaşlar bu gebermiş. Bak işte en merak ettiğinize geliyoruz. Koyuyorum. Aga. Bak. Arkadaşı öldüğü için ağlıyor bu. Aga be. Aga. Çok üzücü. Arkadaşlar bu da buna şöyle olmuş. O oğlum! O sırada o sırada Aa! O sırada bu. Abi buna olmuş. Ay gitsin. Bak dediğim işi hiçbir şey olmamış. Aha. Çok korkunç.
Neden bu böyle olduğunu söyler misiniz? Bir de arkadaşlar bir daha koyacağım, bir şey anladım. Bir şey gördünüz mü? Adı böyle. Her yer kırmızılaşıyor. Bu gel vermiş, bunu yemiş abi. Karnı acıkmış yemiş. Arkadaşlar bunun karnı acıkmış. Arkadaşlar bunun karnı acıkmış, bunu yemiş. Git yemek ye. Tamam, burada bitiyor arkadaşlar. Görüşürüz. Diğer videoda başka bir şey gösteririm. Diğer videoda neyi göstereceğim? Tabii ki bunu Sprunki veya Teki Deluxe onu göstereceğim. Görüşürüz. Buna 10 abone gelsin. Hadi bay bay.